Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir yarış arabasıyla oyun oynayacağız hep birlikte. Ve bu arabayla uçuş yapacağız. Çok güzel, şu gördüğünüz yerlerden uçacağız arabamızla. Uçabilir miyiz buradan? Uf, gördünüz mü nasıl uçtu arabamız? Wow. Uf. Bakalım başka şöyle güzel bir yerden daha uçuş yapalım arkadaşlar. Şuradan uçmaya ne dersiniz?
Arkadaşlar ezildik ama kadınların altında ezdik.
Buradan uçalım mı bu sefer arkadaşlar? Wow! <laughs>
Arkadaşlar. Ne yaptık?
Şimdi de başka bir yerden uçmaya ne dersiniz arkadaşlar?
Bence de
Şuradan uçalım mı o zaman?
bu mavi tüne
Mavi yerden uçalım. Mavi rampa. Uf! Evlere doğru gidiyor arabamız, gördün mü Yusuf? Wow!
Ellerin ona kadar gidemedik arkadaşlar.
Kaza oldu.
Buna geldik.
Şuradan uçalım mı bu sefer de? Wow!
Arkadaşlar ondan kalalım yoksa o da aha aha. Bu değil kızacaktı.
Takla attı arabamız. Harika bir uçuş yaptık. Süpermiş. Uçuş yapıyoruz. Of. Şimdi başka bir araba alalım. Buna ne dersiniz şimdi bununla oynamaya?
Olur.
Hazır mıyız?
Hazırlık.
Bu araba çok daha hızlı yalnız biraz öncekinden, biliyor musunuz? Süper bir araba. Şimdi şu tünelden U dönüşü böyle yukarıya doğru bak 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 bak. Gördün mü?
Hadi.
Nasıl takla attı arabamız? Harika değil mi?
Peki biraz sonra.
Şu mavi tünelden uçmaya ne dersiniz?
Hı hı.
Şu mavi tünelden uçalım mı şimdi? Hazır mısın? Wow. Süper uçtuk.
Evet, süper bir uçuş daha yapacağız. Şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız? Süper bir uçuş yapacağız şimdi şuradan. Evet arkadaşlar. Çok süper bir uçuş geliyor. Evlere doğru uçacağız şimdi şuradan. Olamaz, köprüye çarptı.
Yeniden açalım o zaman. Bir tane daha değil.
Bu sefer başka bir araba aldık kendimize. Beyaz araba nasıl?
Güzel mi?
Harika değil mi?
Harika.
Evet. Şu mavi köprüden uçalım mı? Uf. Süper uçtuk be.
Bekle açayım.
Peki şimdi şu helezon şeklindeki yoldan gidelim mi?
Hı.
Yeşil yoldan.
Hı.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Peki şimdi başka bir araba alalım mı? Buna ne dersiniz?
Güzel mi?
Evet. Şimdi yeşil rampadan uçacağız ya da şundan uçsaydık daha güzel olurdu. Hadi bakalım uçabilecek miyiz? Evet.
Uçamadık arkadaşlar.
Şundan uçalım mı? Wow! Engelleri çarptık hep. Uf, süper oldu. Harika bir uçuş yaptık arkadaşlar.
Çimenlerden gitmeyin, oradan gidin normalde.
Şuradan uçalım mı? Wow!
Babamın
Arabamız kırıldı. Hemen değiştirelim. Uf, bu araba nasılmış böyle? Süper değil mi?
bunu almıştık zaten.
Hayır, almamıştık daha. Şimdi alıyoruz. Uf. Harika.
Baksana sen. Yeşil kandı bir araba yeşil. Yeşil ola. Gidelim.
Şu mavi yoldan uçalım mı?
Uçalım da. Tum. Tum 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 tum.
Şimdi yolda drift yapmaya ne dersiniz arkadaşlar?
Olur.
Peki başka bir araba seçip bir de drift yapalım. Uf, polis arabası siyah renkli, gördün mü?
Böyle. Bunlar da çok güzelmiş bu parça da.
Bununla drift yapalım mı bir tane de? Şimdi buradan uçacağız polis arabamızla, tamam mı? Hazır mıyız?
Kadın uçağı çineden uçalım.
Uhu! Süper uçtu. Şimdi nereden uçalım?
Odan.
Tamam, hemen uçuyoruz şimdi oradan.
Odan uçalım çok.
Hemen uçuyoruz. Huu, süper uçtu.
Şimdi başka olalım.
Şimdi başka oyun oynayalım. Arkadaşlar bu oyunumuz bugünlük bu kadar. Şimdi başka bir oyun oynamak üzere. Görüşürüz.
Böyle polisler.